Ekran kaydı. Evet arkadaşlar, bu çizimimizde e, sizlere gri dökme demiri malzeme olarak verdik. Şeklimizde sadece bir tane eksik ölçümüz var. O da şu görmüş olduğunuz gibi bir e, ölçümüz var. Yani şurası eksik ama bu ölçümüzü biz on beş milimetre olarak alacağız. Şimdi ilk etapta tabii ki çizime başlamadan önce çizimi hangi görünüşten başlayacağımıza karar vermemiz gerekiyor. Şimdi X diye bir yön belirtiyor burada bize çizimde. X yönünden başlamak bizim için daha avantajlı sanki, değil mi? Bu, bu, bu şekilde başladığımızda resmi daha kolay bir şekilde ifade edebiliriz. Bu şekilde bir çizim yaptıktan sonra şurada bir tane bir boşaltma, e, cut extrude yapacağımız bir boşaltmamız var. İkinci kısımda bakın yine burada simetrisi de var aynı şekilde. Cut extrude yapacağımız bir boşaltmamız var. Dolayısıyla biz burada arkadaşlar ne yapacağız? Bir boşaltma işlemi yapacağız. İki tane olmak üzere. Sonrasında ikinci kademede bu olduğunu bahsedelim veyahut da söyleyelim. Üst kısımda da aynı şekilde arkadaşlar. Bakın çap kırk, dış çapı, delik çapı yirmi. E, bu tip sistemlerde arkadaşlar deliğimiz boydan boya, boydan boya alınması lazım. E, bize boydan boya delinmesi gerekir diye bir ibare vermeyebilir veyahut da bize kademeli şekilde eğer delinmesi gerekiyorsa veyahut da belli bir uzunluğa kadar delinmesi isteniyorsa ayrıntı vererek bize açıklaması gerekir. Bunun haricinde biz deliklerimizin hepsini arkadaşlar tam boydan boya alacağız. Şimdi resmimizi tahlil ettik. Sonrasında yapmamız gereken şey yavaş yavaş bu resmimizi ne yapmak? Oluşturmak. X dediğim ön görünüş kısmından parçamı çizmeye başlayabilirim. Şu kısım sağ tarafta kalsın. Yeni bir part dosyası açıyorum. Ctrl New diyorum. Sonrasında parçam açılıyor. Arka planımı tekrar baştan beyaz yapıyorum. Sonra hemen hızlı bir şekilde sketch dediğim taslak çizimimle, taslak görünüşümle çizimime başlıyorum. Front plane ile çizimime başlamak istiyorum. Sonrasında arkadaşlar ne yapacağım? Şöyle parçamı çizmeye başlayacağım. Parçamın neresinden başlayacağıma karar vereceğim. E, şu kısımdan başlayayım. Hadi şöyle bir şeklimin aynısını buraya şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar çizmeye çalışıyorum. Şöyle bir yükseltimiz var. Sonra şöyle aşağı doğru geliyor ve şurası. Evet, gölgeli bir kısım olduğu için ne yaptık biz? Her tarafı kapalı olduğunu artık anlayabiliyoruz. Smart Dimension'la yavaşça ölçülerimi vereceğim. Şurada bir ölçümüz var. yirmi yedi uzunluğunda bir ölçüm var. Ardından bakın şurasıyla şurası arasında bir ölçüm var. kırk altı milimetrelik bir ölçüm var. Tabii ki bunu çizerken her zaman için e, unit kısmının M M G S, milimetre gram second olmasına e, özen ve önem gösteriyorum. Yine yirmi yedi burasıydı.
Bu sefer burası arkadaşlar az önce belirttiğimiz on beş ölçümüz vardı. Ardından yine burası da on beş ölçümüz olacak. Sonrasında bakın şu ölçümüz var. Bu ölçümüz ise şöyle altmış milimetreymiş. Parçamız aslında şöyle birazcık e, kayar gibi oldu. Bunu engellemek için şu orta kısmı arkadaşlar şöyle bir dik parça, bir dik eksen yapıp bu dik eksenimi de şöyle Construction Geometry'den arkadaşlar ne yapıyorum ben? E, rahatlıkla e, eksen çizgisine dönüştürebiliyorum. Bakın burada yirmi yedi ölçüsü var, kırk altı ölçüsü var, yirmi yedi ölçüsü var. Toplam kaç yapıyor bu ölçüm? Efendim? yüz yapıyor değil mi? Yani ben yüzü ne yapacağım? ikiye böleceğim. Şurasıyla şurası arasındaki farkım elli milimetre olacak. Dolayısıyla şu eksen arasındaki mesafem de otuz olduğu anda ben bu parçayı ortaya doğru kaydırmış oluyorum. Evet, sonrasında şurada bir ölçüm var. Buradaki ölçümde yirmi beş milimetreymiş. Aynı şekilde bakın eksenler arasındaki mesafem de burası on iki nokta beş olması gerekiyordu. Şu alt kısımla şu parçamızın kanal yüksekliği arasındaki mesafem de bana şeklimde yirmi beş milimetre olarak verilmiş durumda. Şimdi bakıyorum acaba bana verilmeyen bir ölçü var mı veyahut da girmediğim bir ölçü var mı? Yükseklik ölçümü girmediğimi fark ediyorum. Bu tam yükseklik ölçüm tabanla arasındaki farkım zaten burası da aynı şekilde elli milimetre olarak girilmiş durumda. Evet, ölçülerimin çoğunu tamamladığım gibi ön görünüşle alakalı olarak bakıldığında Features Extruded Boss Base diyorum ve bir kalınlık ölçüsü bana verilmiş görüyorum buradan. Burası da elli milimetreymiş. elli yazdıktan sonra OK'ye basıyorum. Evet, şimdi ikinci aşamadaysa şu yanda görmüş olduğunuz arkadaşlar şuradaki e, boşaltmaları yapacağım. Bunu yapmak için birkaç yöntem uygulayabilirim. E, bunlardan bir tanesi üst görünüşü seçerim. Sketch açtıktan sonra arkadaşlar tam orta kısmına, şurasının tam orta kısmına, şu bulduktan sonra orta kısmı şöyle bir dikdörtgen, e, yani bizim için center rectangle yapıp bir dikdörtgen ataması yaparım. Ardından Smart Dimension arkadaşlar, bakın şu küçük e, parçamın kenarıyla beraber şu e, kanalımın son gidecek olduğu nokta arasındaki mesafem ne kadar olması gerekiyormuş arkadaşlar? beş milimetre olması gerekiyormuş.
Şimdi tabii ki bunu yaptık. Ee, bizim bir de şu genişliğimiz var. Bu genişlik bize verilmedi. Bu genişliğimiz daha yüksek olabilir, daha farklı olabilir. O yüzden şuradaki bağlantıları kaldırabilirim dilerseniz. Sonrasında şu görmüş olduğunuz şu kısımdaki şuradaki boşaltacak olduğum alanı artırabilirim. Şimdi buradaki alan bize niye verilmedi? Sebebi şu. Bakın burada yirmi beş milimetrelik bir e, boşaltacak olduğum derinlik var. yirmi beş belli bir mesafeye kadar boşaltacağı için soldaki bize verilecek olan bir yükselti farkının olmayışı bizi etkilemiyor aslında. Başka bir ifadeyle. Tabii ki neyim var bir de e, yapmam gereken ölçülendirmem var. Şu kısım burası on beş milimetre. Aynı şekilde şurasıyla şurası arasındaki mesafem yine on beş milimetre olduğunu şeklimde görüyorum. Zaten buraya ne kalacaktır? yirmi kalacak. Tıkladığım anda diyor ki zaten bizim buradaki e, sınırlandırılmış çizgim belli durumda. Sen ekstradan bir daha buraya ölçü verme diyor. Okey dersen bu sefer hatalı bir ölçülendirme yapmış olurmuş gibi e, SolidWorks beni uyarıyor. Bu programlar bu şekilde çalışıyor. Sonrasında arkadaşlar kolaylıkla şöyle tam orta kısmını seçip midpoint'ini seçip boydan boya şöyle bir eksen çizgisi ataması yapıyorum. Sonrasında eksen çizgisiyle beraber çizmiş olduğum bu geometriyi seçiyorum. Mirror Entities'e bastığım anda aynısı otomatik ben karşıya atılmış oluyor. Tabii ki bunu yapmadan ikinci bir yöntemim daha vardı. Ne? Mirror Entities'e tıklarım. E, aynalanacak olan çizmiş olduğum şeklimi seçerim. E, Mirror About'u tıklarım. Sonrasında eksenimi seçerim. Copy dersem aynısı karşıya simetriye atılmış olur. Copy demezsem, kaldırırsam buradaki tiki taşınmış oluyor. Yani buradaki soldaki şeklim silinmiş oluyor. Copy diyorum ve burada OK diyorum. Yaptıktan sonra üst kısımda Features Extruded Boss Base diyorum arkadaşlar. Derinliğimin ise yirmi beş milimetre olduğunu buradan görüyorum ve OK dediğim anda buradaki bakın boşaltmalarımın gerçekleştiğini şu anda gördüm. Evet, sonrasında orta kısma böyle bir çıkıntı yapmam gerekiyor. Onun için yine malzememin üst parçasını, parçamın üst parçasını, üst noktasını seçiyorum ve sketch'imi açıyorum arkadaşlar. Sonrasında bir line çizgisi alıyorum ve şöyle boydan boya bir line çiziyorum. Ardından bunu da Construction Geometry ile beraber eksen çizgisi haline getiriyorum. Eksen çizgimin tam orta noktasından itibaren arkadaşlar şöyle iki tane çember çiziyorum. Bu çizmiş olduğum çemberlerin en dışta kalan ölçüsü kırk çapındaymış. Buraya kırk yazdık. Sonrasında içte kalan ise Arkadaşlar yirmi çapındaymış. Features Extruded Boss Base diyorum arkadaşlar. Yükseltim ne kadarmış? yirmi beş milimetreymiş ve OK diyorum. Boydan boya bir delik olacaktı aslında bizim. Ee, o zaman şöyle yapalım biz. Ee, tekrar baştan şu yüzeyimi veyahut da şu yüzeyimi seçeyim. Buraya yüzeyime sketch ataması yapayım. Sonrasında içte kalan çemberim var ya, bu delik olacak zaten kısım. Onun dışını seçtikten sonra, sonra Convert Entities diyorum ve aynı şeklimin, e, dış çember olarak görüldüğünü fark ediyoruz. Feature Extruded Cut diyorum ve bunu da Up to Next diyorum. Bir sonraki yüzeye kadar, bakın şu yüzey zaten burası ve OK diyorum. Görmüş olduğunuz gibi parçam çok kolay bir şekilde çizilmiş oldu. Hemen malzeme ataması yapıyorum. Malzeme için verilen ölçüm Steel'de değil de Iron'da, yani Grey Cast Iron, gri dökme demir olduğu bana söylenmiş idi daha önce. Grey Cast Iron'ı seçiyorum. Apply diyorum ve Close diyorum. Evet, görmüş olduğunuz gri dökme demirle malzemesi olan, e, parçamız çizildi. Hemen Evaluate kısmından Mass Properties kısmından arkadaşlar Mass'imin yani kütlemin bin iki yüz elli dört nokta on yedi gram olduğunu görüyorum. Ve aynı zamanda Center of Mass dediğimiz arkadaşlar ağırlık merkezimin ise X'te eksi elli, Y'de yirmi dokuz nokta altmış üç, Z'de ise yirmi beş olduğunu görüyorum. Ee, özellikle arkadaşlar bu tip parçaların ağırlık merkezi çok önemli. Diyelim ki bir saç metal yapılacak veyahut da bir, e, implant yapılacak, bir farklı bir şekilde bir malzeme yapılacak. O yüzden, e, bizim ağırlık merkezinin veya plastik enjeksiyonla üretilecek parça ağırlık merkezimizin nerede, ağırlık merkezinin nerede biriktiğinin, çünkü oradaki akışlar, oradaki diyelim ki saç metal yapılacaksak, e, orada gelen kuvvetler son derece farklılık, e, teşkil edebilir. Veya plastik enjeksiyon yapılacaksak bir tarafta asimetrik bir parçaysa, bir tarafta daha fazla yığıntı plastik varsa yine o tarafa daha farklı bir işlemin yapılması gerektiği aslında biliniyor. Dolayısıyla bizim için, e, elzem bir durumdur aslında oradaki, e, kütle merkezi, ağırlık merkezinin biliniyor olması. Evet, parçam bu şekilde arkadaşlar.